Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan sizler için yeni aşk fotoları geliyor. Bu ikilinin başrolünde üstelendiği Siyah Beyaz Aşkı dizisinden ve ikilinin aşk hayatından haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlememizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipten çıkmayın.